Vallahi e, bizim köy, <coughs> eski köye gittiysen şimdi çeşmeler görmüşsündür. O çeşmelerin hepsi Ermeni yapımı. Türklerde, e, Türklerde tüccarlık, zanaatkarlık ayıp meslek sayılırdı. Bunu azınlıklar yapar. Yani Türklerde ticaret, alışveriş ve e, şey e, zanaatkarlık, duvarcılık, demircilik vesaire bunlar ayıp sayılırdı. Ve e, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ve Ermeni tehcirinden sonra Anadolu ustasız kaldı. Ermeniler gidince. Ve onun yerine Müslümanlar, Türkler duvarcılık yapmaya başladılar. Mesela bizim köyün ustalarından birisi Güttürük Mehmet, çırakken bir Ermeni ustanın yanında yetişmiş. Demirci. Çeliğe su vereceği zaman başını ört lan dermiş çocuğa. Önlüğü kafasına geçirirmiş, görmesin, öğrenmesin diye. Ama şeyin altından, e, çulun altından bakarmış çeliğe nasıl verdiğini. En önemlisi demirciliği. Halbuki Türklerin kadim mesleği demirciliktir. Ergenekon'dan bu yana, Ergenekon'dan bu yana Türkler asıl mesleği demirciliktir ama sonradan Osmanlı zamanında daha ziyade Türkler tarım ve askerlik ve divan, yani resmi dairelerde katiplik. Türkler ancak bunu yapıyor. Bunun dışında yok. Hatta e, zengin ailelerde paraya dokunmak ayıptır. Bir yere alışverişe giderken yanında muhasebecisini götürür mesela İstanbul beyefendileri. Harcamaları onlar yapar. Yani Türk eline el, para, paraya sürmez. Öyle bir şey. Bizim köyümüzde de işte köyün ilk sanatkarları o Güttürük Mehmet dediğim bir adamdı. Bir karıştı ama her mesleğin üstadıydı. Duvarcılığı ondan iyi yapan yok. Marangozluğu ondan iyi yapan yok. Demirciliği de ondan iyi yapan yok. Mesela bizim bir kömür ütüsü vardı. Dökme demir, pik demir. <coughs> Birisi ödünç istedi. Ütüyü kırmış.
Kara Mehmet'in Mustafa ütüyü istemiş. Ondan sonra ütüyü kırmış. Geldi ütü. Bunu e, normal demir olsa kaynatırlar. O Güttürük Mehmet oturmuş, ona nasıl matkap da yok o zaman. Elle her şey. <coughs> Karşılıklı delikler açmış, perçin yapmış. Biz ütüyü öylece, öylece kullandık. Ondan sonra Kadir İbrahim, Kiriş, bunlar köyün demircileri. Aynı zamanda bunlar hayvan hastalıklarından da anlarlar. Ee, yani e, veterinerlik de yaparlardı bunlar. Diğer başka meslekler bizim köyümüze pek çıkmadı. Terzilik bizim köyü bilmez. Kadınlar sadece. Zaten köye ilk dikiş makinasını rahmetli nenem getirmiş. Kasım Hoca'nın karısı. Ondan sonra da bizim Karatlar'da dedem almış. Hatta Pozantı'nın kurtuluşunda işte Albay Menil'in karısı, Fransız komutan Menil'in karısının olduğu treni bizim köylüler Tahtacı Köyü Karapınar'da devirdiler. <coughs> Yani adamlardaki askerlik bilgisine bak. Tren e, fren yapmasın diye yola saman dökmüşler. O şekilde devirmişler. Ve trenden dikiş makineleri çıkmış. Adamlar hayatında dikiş makinesi görmemiş ki. Ulan bu ne diyorlarmış, orada <laughs> kayaya vurup kafasını kırıyorlarmış makinenin. Bir de e, sana Pılıçka olayından bahsedeyim. Pılıçka. Pılıçka'nın Türkçe anlamı ortalıkta kalan malları paylaşıp bölüşmeye pılıçka denir. Kim ne alırsa. İşte Almanlar Birinci Dünya Savaşı'nda yenilince <coughs> Pozantı çok önemli önemli bir merkez. Askerlik yönünden de. Al- Almanlar eşyaları toplayamadan kaçmışlar. Yerine Fransızlar geldi. O arada kalan zamanda bizim köylüler Pozantı'da Pılıçka'ya gittiler. Bütün bu köyler. Bizim köyde her evde her evde Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir alet vardı mesela. Fener, bizim evimizde fener vardı. Üstünde, camın üstünde Made in Germany yazardı.
Yani e, bu Pılıçka'da işte köylüler ne var ne yok Alman mallarını.
Bu bizim e, dedenin evinde bir tane eski dikiş makinesi var yarım. Acaba o da oradan olmuş olabilir mi?
Yok, yok. Onlar sonra. Sonradan çıktı. E, kadınlar bilirdi. Ama Hayri abi, amcamız Hayri abi o kadar akıllı bir adam ki gömleği bile dikti. O kadar becerikli. Erkek olduğu halde, bir eğitim almadığı halde kendine gömlek dikti, yedi. Ben onu biliyorum. Vallahi e, yani üzülmek mi lazım, sevinmek mi lazım? Bir çağ değişikliği oldu tabii. <coughs> Benim çocukluğumda bu bölgeye zaman zaman yörükler gelirdi. Develerle. Deveyle yörükler gelirdi. Hatta babamın, dedemin ahbapları olan yörükler de bizim evde konaklardı bir iki gün. Mesela e, sonra deveyi görmedi millet. Deveyi görmedi millet. Sonra atla, eşekle, öküzle, mesela ben öküzle gayet güzel çift sürerim. İp gibi çekerim. Onu öğrendim köy işlerinden. Bir tek çift sürmeyi öğrendim. Ee, makina bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidara gelirken yaptığı propagandada ilk defa bizim köye şey geldi. Pikaplar geldi. Amerikan malı pikaplar geldi. O zamandan sonra makinalaşmak, motorlaşmak başladı. Mesela bizim köyümüze tarımda makinenin girişi çok gecikmelidir. Hatta hatta on beş yirmi yıldan bu yana tarım da bittiği için motor da kalmadı, hayvan da kalmadı. Şimdiki nesil e, hayvanları e, resimlerden okuyacak, görecek. Halbuki biz hayvanlarla beraber yaşadık. Onlarla har- harmana gittik. Mesela küçükken bana abim bir yerden bir sıpa getirdi. Ve dedi, bu, bu sıpa senin dedi. Ee, buna sen bakacaksın. Ben baktım, birbirimizi tanırdık sıpayla. Birbirimizi tanırdık. Ben de onun sesini köyde o kadar eşeğin içinde <coughs> onun sesini bilirdim. Harmana ondan giderdim. Efendim, azığı ondan götürürdüm. Şimdiki çocuklar hayvanı e, resimlerde görecekler artık. Bir devir değişiyor. Bir devir değişiyor.